Hayatınızı bir yarış olarak düşünün. Belki bir araba yarışı, belki de uzun bir maraton. Herkes aynı çizgiden başlıyor ama sadece bazıları ipi göğüslüyor. Peki bu farkı ne yaratıyor? Şans mı? Tesadüf mü? Hayır. Başarılı olanlar bilinçli alışkanlıklarla ilerleyenler. Bu videoda size başarılı networkerların sır gibi sakladığı alışkanlıkları, teknikleri ve hemen bugün uygulayabileceğiniz basit yolları anlatacağız. Hazırsanız bu yolculukta size rehberlik edecek bir hazine sandığını birlikte açıyoruz. Olumlu düşünce gücü, zihinsel hava durumunu sen belirlersin. Her şey düşünceyle başlar. Zihinsel ikliminizi değiştirmeden dışarıdaki havayı değiştiremezsiniz. Tıpkı yağmurlu bir günde şemsiye açmak gibi düşüncelerinizi koruyarak ilerlemelisiniz. Şimdi size pratik uygulamalarla zihninizi nasıl olumluya çevirebileceğinizi anlatacağız. Her sabah uyandığınızda sizi mutlu eden üç küçük şeyi yazın. Bir kahve, bir şarkı, bir dost gibi. Olumsuz bir düşünceyi fark ettiğinizde durdurun ve yerine bunun bana ne öğrettiğini görebilirim gibi bir cümle kurun. İlham verici hikayeler okuyun ya da izleyin. YouTube, podcastler, T E D konuşmaları bunun için harika kaynaklar. Sonuçta zihninizi olumluya yönlendirdiğinizde çevrenizdeki dünya da değişmeye başlar. Cesaret alıştırması. Günde bir merhaba egzersizi. Network marketing büyük toplantılarla başlamaz. Küçük ama düzenli adımlarla gelişir. Sosyal kaslarınızı güçlendirmek için her gün atabileceğiniz basit adımlar var. İşte bugünden itibaren deneyebileceğiniz mini egzersizler. Komşunuza veya market kasiyerine günaydın deyin. Sosyal medyada faydalı bir içeriğe yorum yapın. Bu bilgi çok işime yaradı, teşekkürler gibi. Asansörde ya da otobüste biriyle göz göze geldiğinizde gülümsemeyi deneyin. Kimseyle uzun uzun konuşmak zorunda değilsiniz. Sadece görünür olmaya başlayın. Küçük ama cesur adımlarla. Bağlantı kurma sanatı. Her insan bir köprüdür. Cesaret gösterdin, ilk adımı attın. Şimdi tanıştığın insanlarla gerçek bir bağ kurma zamanı. İlişkileri güçlendiren basit ama etkili yöntemler mevcut. Mesela etkinliklerde veya online gruplarda tanıştığın birine mesaj at. Tanıştığımıza sevindim. Önerileriniz çok işime yaradı. Bu alanda daha fazla şey öğrenmek istiyorum gibi veya benzer cümleler kurabilirsin. Kendinle ilgili kısa bir tanıtım hazırla. Bunun adına asansör konuşması denir. Örneğin merhaba, ben Ayşe. Eğitim ve öğrenme alanında çalışıyorum. İnsanlarla bağlantı kurmayı seviyorum. Veya ortak ilgilere sahip sosyal medya gruplarına katıl. Unutma, kimse mükemmel başlangıçlar yapmaz. Samimi olman gerçek bağlantıların anahtarıdır. Güven inşası. Söz altındır. Bağlantı kurmak bir başlangıçtır. Ama güven olmadan hiçbir ilişki kalıcı olamaz. İşte sana güven inşa etmenin görünmeyen ama etkili yollarının tüyoları. Bugün birine verdiğin bir sözü düşün ve mutlaka yerine getir.
Yarın dönerim dediysen dön. Gönderirim dediysen gönder. İletişiminde net ve dürüst ol. Şu an müsait değilim ama hafta içi tekrar konuşabiliriz. Sözünü tutmak görünmez bir yatırım gibidir. Geç fark edilir ama uzun vadede büyük etkiler yaratır. Değer katma. Önce ver, sonra al. Bir ilişkide sürekli almak değil, vermek de gerekir. Değer kattıkça sen de daha değerli hale gelirsin. Peki bunu nasıl yapabiliriz? İşte küçük ama etkili katkılarla güçlü ilişkiler kurmanın yolları. Bugün yapabileceğin küçük katkılar. Takip ettiğin birine faydalı bir kaynak öner. Bu video, kitap, yazı senin ilgi alanına giriyor olabilir. Sosyal medyada takip ettiğin birine destekleyici yorum yaz. Bir grupta sorulan bir soruya bildiğin kadarıyla cevap ver. İlla uzman olman gerekmez. Küçük bir destek bile büyük izler bırakır. Sürekli öğrenme tutkusu. Zihin kas gibidir. İyi bir networker her zaman gelişmeye açıktır. Çünkü yeni bilgiler yeni insanlarla buluşmanın anahtarıdır. Öğrenmeyi günlük hayatının doğal bir parçası haline getirmenin yollarına birlikte bakalım. Kendine mutlaka bir öğrenme rutini oluştur. Haftada birkaç kez iş dünyası, iletişim, kişisel gelişim gibi konularda podcast ya da video izle. Her gün en az on on beş sayfa kitap oku ve altını çizdiğin bir cümleyi paylaş. Ücretsiz seminer ve toplantılara katıl, notlar al. Bilgin arttıkça sohbetin derinleşir, bağlantıların güçlenir. Stratejik takip, hatırlanmak için hatırlat. Bağ kurmak bir anlıktır ama ilişkiyi canlı tutmak bilinçli bir tercihtir. Peki bunu nasıl yapabiliriz? İşte birkaç öneri. Yeni bir iş görüşmesi yaptığın birine şöyle bir mesaj at. Tanıştığımıza sevindim. Umarım görüşmemiz senin için de keyifliydi. Doğum günü, yeni iş, yıl dönümü, taşınma gibi gelişmeleri mutlaka kutla. Telefonunuza belirli bir kişiyle iki haftada bir iletişime geçmeniz gerektiğini hatırlatan bir alarm ya da not ekleyin. İlişkiler gösterdiğin ilgiyi hisseder ve güçlenir. Görünür olmak. Işık açılmazsa fark edilmez. Artık düşüncen değişti, cesaretin arttı, bağlantıların oluştu, güvenin ve bilgin var. Şimdi görünme zamanı. Görünür olmanın neden bir özgüven göstergesi olduğunu ve bunu nasıl kolayca yapabileceğini hep birlikte keşfedelim. Sosyal medyada öğrendiğin bir şeyi paylaş. Bugün şunu öğrendim. Katıldığım bir etkinliği kısa bir yazıyla paylaş. Biri sana teşekkür ettiğinde bunu paylaş. Birine dokunabildiysem ne mutlu bana. Utangaç olabilirsin ama unutma. Görünür olmak utanç değil, kendine duyduğun saygının bir yansımasıdır. İyileştirme ve geri bildirim alışkanlığı. En iyi networker sürekli kendini güncelleyendir. Hatalar olacak. Yanlış anlaşılacaksın, reddedileceksin. Ama gelişmek isteyen biri geri bildirimden korkmaz, onu fırsata çevirir.
Şimdi sana geri bildirim almanın neden bir güç kaynağı olduğunu ve bunu nasıl lehine çevirebileceğine bakalım. Güvendiğin üç kişiye şu soruyu sor. Sence iletişim tarzımda geliştirmem gereken bir şey var mı? Bir etkinliğe katıldıktan sonra kendi kendine bir değerlendirme yap ve kendine şu soruyu sor. Ben bu etkinlikte neyi daha iyi yapabilirdim? Eski mesajlarını gözden geçir. Yanıt almadığın yerlerde nedenini düşün. Unutma, geri bildirim seni eleştirmek için değil, seni seninle tanıştırmak içindir. Network marketing bir yetenek değil, bir alışkanlıktır. Ve her alışkanlık küçük bir adımla başlar. Bugün bu videoda paylaştığımız tekniklerden mutlaka en az birini uygula. Birine merhaba de. Bir teşekkür mesajı gönder. Bir kitap kapağını aç. Çünkü büyük bağlantılar küçük cesaretlerle kurulur. Ve unutma, bu yolculukta yalnız değilsin. Sen de bu topluluğun bir parçasısın. Hadi ilk adımı şimdi at. Sen harekete geçtikçe fırsatlar sana doğru gelir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutma. Yorumlara da bugün atacağın ilk adımı yaz.